Hanımlar, beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Bakayım bu arada benim ilacım. Ha iyi. Yüzüm biraz dağılmıştı biliyorsunuz. Az toparlamış, şimdi fark ettim. Günlerden pazar, günlerden Skyrim değil mi? Evet. Ama şöyle bir sorun var. Bana da size de günlerden Skyrim. O kesin. Ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz. Ama size günlerden pazar, bana cuma ya da perşembeyi cumaya bağlayan gece saat 4.45. Niye, ben manyak mıyım? Biraz olabilir ama onun dışında bu video için değil. Çünkü 2 saate yola çıkacağım. İstanbul'a gideceğim. Sosyal medyadan ya da canlı yayından takip edenler biliyor. Hafta sonu Multiplayer'da Chapter buluşması olacak. İnönü Stadında ya da Vodafone Arena, Vodafone Park. Ve ben de Cuma'dan hem hazırlıklara bakacağım hem de cumartesi günü <clears throat> bütün gün orada hayranlarımızla işte buluşacağız. Muhabbetler, fotoğraflar, oyunlar falan. O bitecek. Pazartesi günü, pazartesi öğlen uçuşum var. Nereye? Amerika'ya. Niçin? E3'e. Evet, dünyanın en büyük oyun fuarına gidiyorum. Kariyerimdeki en önemli şeyi gerçekleştirmiş olacağım. 3 günde oradayım haliyle. Ve Amerika'ya uçuş 15 saat. 14-15 saat neyse. Git gel 30 saat. Şeyleri ekle, vize polisini beklemeyi falan filan ekle. 40 saat, ben size söyleyeyim. Kabaca 2 gün oradan, 3 gün oradan, bir günde uçuştan. Evet, 6 gün, hatta bir hafta yokum. Bu süreçte Skyrim olmayacaktı. Ben de size yine mahcup kalacaktım. Her ne kadar bunu bildiğiniz zaman bana hak verseniz de sadece işte diyorum ya, YouTube'dan izleyebilen arkadaşlarımız bilemeyecekti, kızacaktı bana. Ben de ne yapayım, bari 10 dakika 15 dakika daha fazla olmaz, upload'u yetişecek bir Skyrim yapayım. En azından burada bir iki bölüm geçelim. Hani gönüllerimiz hoş olsun. Sonuçta bir pazar klasiği. Beni bunca şeyi duyduktan sonra kısa video için affedeceğinizi düşünüyorum. Bakıyorum kaç dakika? 2 dakika 15 saniye yemişim. İdeal. Olur olur. Bir şey olmaz. Affedersiniz. Hadi bakalım burada bir sürtelim ya. Tabi görev olarak Türkçe'ye çeviremedim. Yani her şey üst üste geldi. Ama bir sonraki bölüm harbi Türkçe olacak. Buna yetişemedim. Mazeretim sağlam. Lütfen. İtiraz etmeyin birbirimize. Kara kitabın gizli bilgilerini de öğreneceğiz. Bunu bir kere daha yaşamıştık, yapmıştık. Bu defa yalnız daha böyle bir... Böyle... Ne oluyor lan? Burada durunca ne oluyor? Allah Allah.
Allah Allah. Çok enteresan. Oyun sesi geliyor mu size? Biraz kısık ama olsun. Duyulacak kadar geliyor. Ebony Bow. 16 ağırlığı var ama <clears throat> zaten bende vardı da <clears throat> alayım. Changed Ones. Değişmiş olanlar. Kral Wulfrat'ın 5 şarkısı. Altın. Bir kitap daha. Defender. Neyse bunları da benim dekanı olduğum, şeyi olduğum kütüphaneye veririz. Peki bu kapı nasıl açılacak? Sen mi kapı açıyorsun? Ne kara kitapmış arkadaş ya. Tentacle yemezler. Hacım ooo. Aa. Siz beni tanımamışsınız yalnız. Ne oluyor lan? Her yerde tentacle. Manyak Dremora. Kocacığım sen şunu bir hallet. Ha, of patates etti ya. Yiğidim nasıl aşağı uçurdu. Bu ne abi? Lan çok sinir bozucu, korkutucu bir şey bu. Karanlıkta da kalamıyorsun. Allah'tan çılgın Dremoran var da. İyi yaktım. Benim canım gidiyor karanlıkta. Dur dur hocam. Ondan da kaç. Benim buraları savaşmadan geçmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Allah'tan kocam halledecek. Heh, burada ışık var. Allah belanı versin seni. Ne korkacağım lan senden. Ne kadar canımı yakabilirsin ha? Lurker bilmem ne. Gelemiyor musun yukarı ha? Gelemiyor musun? Geliyorsun. Ne oluyoruz ya? Sabah sabah. Gece gece. İksirim de kalmadı ha. Oku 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 abi. Oku. Oku geliyor. Böyle bir ölüm mü var ya? Yani bu nedir? Ya ben level 41'im, tamam kabul ediyorum. Zayıf oklar kullanıyorum. Zırhlarım... Yaptım mı? Ha ben ölmedim. Ben onu okudum.
Fikri olan var mı? Ne olduğuna dair fikri olan var mı? I uncovered the hidden knowledge contained the Black Book. Filament ve Filigree'nin <clears throat> ya kara kitabı okudum ve içindeki saklı bilgiyi ortaya çıkardım. Bu olmadı, bir dakika ya. Ben tatmin olmadım, bir dakika. Ha. Artistik yapmayın, dur. Yalnız bu kadar zayıf kalmak da sinirimi bozdu ya. Hocacım sen şunu hallet, ben şurada rahat rahat okuyayım. Aa! Arcana Protection. 30 saniye yarım damage alırsın. 30 saniye. Yok yok, yarım damage daha mantıklı. Peki. Devam. Last Word. Skyrim Rune. Yerim var, alıyorum. Yok, bunlara gerek yok. Tekrar kaydedeceğim lan. O felç mi oldu? Ne oldu ona? Geri ayaklanmıyor. Ayaklanıyor. Falmerok'u kullanıyorum. Allah'ım yarabbim. Lan manyak Dremora'yı düşürdünüz yere. Dremora tankla yiğidim. Bak bu da bunu sıkıyor. Dur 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 dur. Kalkma lan ayağa. Hadi be. Azıcık da olsa işe yarar diye düşünmüştüm.
Kocam tankla. Kocam tankla. Kocam bir şey yap. Varımla yoğumla sallıyorum şu anda. Hadi kocacığım be. Hadi manyak Dremora be. Madem kısa bölüm yapacağız, efsane olsun. Hadi be kocacığım. Aha buglandı. Çok şükür Bethesda, Allah razı olsun. Vuramıyorum. Ben de vuramıyorum ama buglandığı için. Ne bok yiyeceğiz? Hah. Beynine beynine. Sen kim köpek? Bacağını topuğuna sıka sıka öldüreceğim. Öldüremiyorum. Bir dakika. Canının dolmasına izin veremem. Canı doluyor. Bak bak çıktı ortaya. Şerefsiz. Iskaladın köpek. Yıkıl yere lan. Salavatını getir. Hadi koçum. Ver bakayım senin üzerindekileri. Al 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 al. Al orkarı. Tüm yayları okları kullandığım için. Sen. Sen köpek Seeker. Pabucumun Seeker'ı. Al. Al bunu Seeker. Al bunu ara bulun. Sabaha kadar atın, sabaha kadar dodge'layayım. Sizin karşınıza Dodge Master 2017 var. Ben Dark Souls'u bitirmiş adamım. Sizi mi dodge'layamayacağım? Hadi lan öl artık. Gerçekten ölür müsün? Aa şeyim kalmadı. Yayın bitti, okum bitti. Ve evet. Hem Türkçe olacak hem de 1000 tane okum olacak. Ben de yakayım bunların alayını ya. Yok Fusro'da belki bunlar da işe yarar. Hadi Dremoracığım. Sana helal olsun. Tamam. Tatmin oldum. Şimdi oldum. Şimdi oldum. Evet. Kısa bölüm olabilir ama son derece verimliydi. Yok, buradan işime yarayan bir şey yok. Şunları alayım.
Bu ne? Mass Paradise. Ha, böyle yaptığımda Solstim'e geri dönüyorum. Protection. Bunu nasıl aktive ediyorum? 30 saniyede yarım damage. Ey Allah razı olsun. Şimdi oldu. O neydi ya? Hayır. Çok güçlü olmayabilirim. Evet. Siz de kızıyorsunuz bana bu konuda. Doğru oku kullan. Doğru yayı kullan. Doğru zırhı kullan. Haklısınız. Ben de düzeltmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Ama bunlara da ezilecek kadar değil ya. Şşş, akıllı olsunlar. Değil mi kız? Özledin mi beni? Kız nerelere gittim, neler yaşadım bilemezsin ya. Aa. Ve bu görev de bitmiş oldu. Geriye kaldı Quintus Naval ve işte Dark Gece Ana'ya yaklaş. Ana Whiterun'ın yarlıyla konuş. Şeyi de yaparım. Quintus Navale'yi de yaparım. Sonra şu babamın botlarını yalamaya geldin diyen çocuk. O görev hala bir şekilde aktif oluyorsa onu yorumlarda bir arkadaşımız özellikle belirtiyor. Onu yapacağım ve hayatımıza devam edeceğiz. Bu haftalık kısa bir bölüm oldu. Dediğim gibi beni affedin ama mazeretim budur. Mutlaka acısını çıkarır. Siz delirmeden ben hemen şuraya da bakayım. İşime yarar bir şey var mı diye. Yok. Bakmıştık zaten. Tamam kız. Çok kalk. Tamam yapmayacağım. Yapmayacağım. Tam bir Shield Maiden değil mi ya Ayla? Bebeğim. Önümüzdeki pazar, önümüzdeki Skyrim'de görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Dişini sıkın. Halledeceğiz. Esen kalın.